3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane magnezyum atomu kaç gramdır? Biz öncelikle burada tanecik verdiği için taneciği mol sayısına çevirelim. Mol sayısını tanecikten hesaplarken verilen tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı diyoruz. Mol sayısı buradan 3,01 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Burada ne olacak bakın? 1 bölü 2 yani 0,5 mol olacak. 0,5 mol. Şimdi artık magnezyumun kütlesine geçelim. Mol sayısı kütle bölü mol kütlesi. 0,5 mol magnezyum olduğuna göre M bölü MA'sı 24. Buradan kütle 0,5 çarpı 24 12 gram olarak bulunur. Cevabımız Bursa. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane CH4 molekülü kaç gramdır? Bize tanecik sayısı vermiş, kütle istemiş. Önce tanecik sayısına bakarak kaç mol olduğunu bulalım. Bakın bu sayı Avogadro sayısına eşit. Avogadro sayısı zaten neydi? Avogadro sayısı kadar tanecik içeren madde 1 moldü. O zaman bu da 1 mol CH4 molekülü demek istemiş. 1 mol CH4'ün kütlesini bulacağız. Yani mol kütlesi dediğimiz değeri bulacağız. Bulalım CH4 için. Karbonun mol kütlesi 12. Hidrojeninki 1. 4 hidrojen olduğu için 4 çarpı 1 4 topladım. 16 gram bölü mol. Yani 1 molü 16 gram olacakmış. Cevabımız Denizli. 56 gram C2H4 molekülünde kaç tane hidrojen atomu vardır? Önce biz 56 gram C2H4 molekülünün mol sayısını bulalım. Nasıl buluyoruz? Mol sayısı kütle bölü mol kütlesinden bulunuyordu. O zaman mol kütlesini öncelikle yazalım. Mol kütlesi 2 karbon olduğu için 2 çarpı 12 artı 4 hidrojen olduğu için 4 çarpı 1 4. Toplam 24, 4 daha 28. Mol kütlesi 28 gram olacakmış. Kütleyi biliyorum, mol kütlesini biliyorum artık. Buradan hemen 56 bölü 28 olarak yazdım. 2 mol. Bu bileşiğimiz 2 molmuş. 2 mol bileşikte kaç tane hidrojen atomu vardır diyor. Yine molden gidelim. Formüldeki sayı 4. 1 moldeki hidrojen atomu sayısını verecekti. O zaman şöyle yazalım. 2 mol C2H4'te. 1 molünde 4 mol hidrojen atomu varsa 2 molünde 2 çarpı 4, 8 mol hidrojen atomu vardır. 8 mol hidrojen atomu kaç tanedir onu soruyor bana. Onu da yine şöyle yazalım. Verilen tanecik bölü Avogadro sayısı. 8 mol eşittir N bölü 6 çarpı 10 üzeri 23. 6 çarpı 10 üzeri 23 olarak verdiği için Avogadro'yu böyle aldım. Buradan tanecik sayısı ne gelecek? 6 çarpı 8 48 çarpı 10 üzeri 23 gelecek. Demek ki 2 mol C2H4'te 48 çarpı 10 üzeri 23 tane hidrojen atomu bulunurmuş. Cevabımız Ceyhan. 0,3 Na tane karbondioksit molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hemen şöyle yapalım. Na tane molekül 1 moldür. 0,3 Na tanesi kaç moldür? 0,3 Na kaç mol olur? Buradan 0,3 mol olur. Yani bize 0,3 Na tane derken 0,3 mol karbondioksit molekülü ile ilgili hangileri doğrudur demek istemiş. 0,3 moldür, bu doğru. 18 çarpı 10 üzeri 22 tane oksijen atomu içerir. Avogadro sayısını 6 çarpı 10 üzeri 23 alın demiş. O zaman hemen şöyle yapalım. 0,3 mol karbondioksit. Kaç mol oksijen atomu var? Önce ona bakalım. Ne yapıyorduk? Bileşiğin mol sayısıyla formüldeki atomun sayısını çarpıyorduk. 0,3 çarpı 2, 0,6 mol oksijen atomu varmış. Şimdi de taneye çevirelim bunu. Mol sayısı N bölü Na olacaktı. 0,6 eşittir N bölü 6 çarpı 10 üzeri 23 olacak. O zaman nedir bu? 6 çarpı 6 36. 3,6 çarpı 10 üzeri 23 tane oksijen atomu yapar. Ne demiş bize? 18 çarpı 10 üzeri 22 demiş. Bu doğru değil. Bu ifade yanlış. 13,2 gramdır demiş. Şimdi de kütleye geçelim. N eşittir N bölü MA. Mol sayısı kaçtı bileşiğimizin? 0,3 moldü. Kütlesini sormuş. Mol kütlesi lazım. Mol kütlesini hemen yazalım. Karbondioksit. Formülün içinde bir karbon var. MA'yı şöyle yazayım buraya. Bir karbon 12 artı 2 oksijen var. 2 çarpı 16 32. Buradan topladığımda 44 gelir. 44 gram bölü mol olacakmış. MA'yı 44 olarak yazdım. N buradan kaç olacak? 3 çarpı 4 12. 3 çarpı 4 12, elde var 1 13. Bir de virgül kaydırdım. 13,2 gram olacakmış. O zaman bu ifade doğru. Doğru olanları istemiş, 1 ve 3 olacakmış. Cevap Ceyhan.
6 çarpı 10 üzeri 22 tane kükürt atomu içeren SO3 gazı kaç gramdır? Önce kükürt atomunun mol sayısını bulalım. Mol sayısı verilen tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı formülüyle bulunacaktı. Verilen tanecik sayısı 6 çarpı 10 üzeri 22. Avogadro sayımızı da 6 çarpı 10 üzeri 23 olarak vermiş. Burada 6'lar gitti. 10 üzeri eksi 1 yani 0,1 olarak bulduk mol sayımızı. 0,1 molmuş. Şimdi formüle bakıyorum. SO3 formülünde kükürtün altında hiçbir şey yazmıyor. Yani bu ne demek? 1 demek. 1 mol kükürt içeren bileşik 1 molmuş. 1 mol kükürt içerdiğinde bileşik 1 mol olacakmış. O zaman 0,1 mol kükürt içerdiğinde bileşiğimiz ne olacak? 0,1 mol olacak. Şimdi artık bileşiğin mol sayısını biliyorum. Kütlesine geçmeliyim. Kütleyi yine formülden bulalım. M bölü MA. 0,1 mol bileşiğin kütlesi kaç grammış bunu bulacağız. MA'yı yazalım, yani mol kütlesini. Formülde kükürt bir tane. Formüldeki sayıyla atom kütlesini çarpıyorum. 1 çarpı 32, 32 artı oksijen 3 taneymiş. 3 çarpı 16, 48. Topladım, 80 yaptı. 80 gram bölü molmuş. Burada MA yerine artık 80'i yazdım. Buradan kütle ne olacak? 0,1 çarpı 80'den 8 gram olacak. Cevabımız Edirne. 4,8 Na tane atom içeren C6H12O6 molekülü kaç gramdır? Önce atom mol sayısını bulalım. Tanecik olarak vermiş. Formülümüzü hatırlayalım. Verilen tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı. Bize verilen tanecik sayısı kaçmış? 4,8 Na. 4,8 NA'yı Avogadro sayısına bölüyorum. Avogadro sayısı da zaten Na olarak verilmiş. Bunlar birbirini götürür. Demek ki atom mol sayım 4,8 mol olacakmış. Şimdi bu bileşiğin mol sayısını bulmam gerekiyor. Bileşiğin mol sayısını bulmak için de toplam atom mol sayısını formüldeki sayıların toplamına böleceğim. N bileşik diyelim. Toplam atom mol sayısı 4,8'miş. Formüldeki sayıları toplayalım. 6 artı 12 artı 6. Toplam 24. 24'e bölüyorum.
Burada benim aslında yaptığım şey doğru orantı kurmak ve onun sonucunu yazmak. Yani aslında bu yaptığımız şey şu. 1 mol bileşikte 24 mol atom varsa 4,8 mol atom kaç mol bileşikte bulunur? Aslında bunu yapıyoruz. 0,2 molmuş. Bileşiğimizin mol sayısı 0,2'ymiş. Şimdi bunun artık kütlesini bulabilirim. Kütleyi bulmak için de yine mol sayımızı, mol formülümüzü yazalım. M bölü MA. Burada benim mol kütlesine ihtiyacım var. O zaman onu şurada yazalım. 1 molünün kütlesi nasıl buluyorduk? Formüldeki sayılarla atom kütlelerini çarpıp hepsini toplayacağız. 6 karbon var. Karbon 12. 6 çarpı 12. Artı 12 hidrojen var. Hidrojen 1. 12 çarpı 1. Artı 6 oksijen var. Oksijen 16. 6 çarpı 16. Buradan 72 artı 12 artı 96 oldu değil mi? Yani ne oldu? Bu da 180 oldu. Şimdi 180 gram bölü mol MA'yı bulmuş oldum. Artık yerine koyalım. Bileşiğimiz 0,2 moldü. 0,2 eşittir M bölü 180. Buradan kütlemiz de 36 gram gelir. Cevabımız A olacakmış. 8 gram hidrojen atomu içeren N2H4 molekülü kaç tane azot atomu içerir? Önce 8 gram hidrojenin kaç mol olduğunu bulalım. N eşittir M bölü MA. Mol sayısını kütleyi mol kütlesine bölerek buluyoruz. Burada 8 gram olarak vermiş kütleyi. Hidrojenin mol sayısı da, mol kütlesi de zaten 1 burada yazıyor. 8 bölü 1'den 8 molmuş. 8 mol hidrojen atomu var. Şimdi molekülümüzün formülüne bakalım. Formülde yazan bu sayı 1 moldeki sayıdır. 1 molünde 4 mol hidrojen varken 2 mol azot varmış. Bize hidrojen ve azot arasındaki ilişkiyi sormuş. Diyor ki kaç tane azot atomu içerir? Önce mol üzerinden yazalım. 4 mol hidrojen varken 2 mol azot içerirse 8 mol hidrojen olduğunda kaç mol azot içerir? Burada bakın ikisinin arasında ilişki kurmuş oldum. O zaman buradaki ne olacak? Kaç olacak? 2 katı, yani 4 mol azot içerecekmiş. Şimdi artık azot atomunun mol sayısını buldum. Kaç? Ne diyor bana? Kaç tane diye sormuş. Bunu taneye çevirmeliyim. Taneyi bulurken de ya orantı kuracaksınız ya da doğrudan Avogadro sayısıyla çarpacaksınız mol sayısını. Bunu da şu formülden yapıyoruz. Formül olmadan direkt çarptığımızı görün diye yazdım. Bakın tanecik sayısını bulurken burada mol sayısıyla Avogadro sayısı çarpılır. O zaman ben 4 mol azot atomu olduğuna göre ne demeliyim? 4 çarpı Na tane azot atomu bulunur demeliyim. Yani cevabımız Denizli olacak.
150 gram magnezyum nitrür bileşiğinde kaç mol azot atomu bulunur? Önce buradan biz magnezyum nitrürün mol sayısını bulmalıyız. Mol sayısını bulmak için neye ihtiyacım vardı bakalım. M bölü MA'ydı formülümüz. Yani mol kütlesine ihtiyacım varmış. O zaman mol kütlesini yazalım. Magnezyumdan 3 tane var formülde. 3 sayısıyla atom kütlesini çarpmalıyım. 3 çarpı 24 artı azottan 2 tane var. 2 çarpı 14. Toplayalım şimdi bunları. 3 çarpı 24 72 artı 28 ne yaptı? 100. 100 gram bölü molmuş. Yani 1 molü 100 grammış. Şimdi 150 gram demiş. Hemen mol sayısına geçelim. 150 bölü 100. Ne yapar bu da? 1,5 mol yapar. 1,5 molde kaç mol azot atomu bulunur demiş. Kendi mol sayısıyla, bileşiğin mol sayısıyla istediği atomun altındaki sayıyı çarpıyorduk değil mi bulmak için? 1,5 mol bileşikte azot atomu ne kadarmış? 1,5'la azotun sayısını çarpacağım. 1,5 çarpı 2, 3 moldür. 3 mol azot atomu bulunurmuş. Cevabımız Bursa. 0,2 Na tane atom içeren karbon monoksit molekülü için yargılarından hangileri doğrudur? Önce şunu mol olarak yazalım. Mol sayısını verilen tanecik bölü Avogadro olarak hesaplıyoruz. Buradan 0,2 Na bölü Na Avogadro sayısını böyle vermiş. O zaman şunlar gider, 0,2 mol demektir bu. Zaten bu şekilde gördüğümüz her yerde NA'yı kaldırıp yerine mol yazdığımız zaman molü bulmuş oluruz. Yani ekstra hesaba gerek yok ama nereden geldiğini görelim diye yazdım. 0,2 mol atom içeren demiş. Şimdi bu formüle bakıyorum. Formülün içinde kaç tane atom var? Bir karbon, bir de oksijen var. Yani 2. Buradaki atom mol sayısını formüldeki atom sayısına böldüğümüzde bileşiğin mol sayısını buluruz. N bileşik 0,2 bölü 2. 0,1 molmuş. Bileşiğimizin mol sayısını bulduk. Şimdi artık bakalım yargılara. 0,1 moldür demiş. Doğru. 1,6 gram oksijen atomu içerir. Bileşiğin formülüne bakalım. Karbon monoksit. Buradan biz 0,1 mol olduğunu bulmuştuk. Formüldeki sayı oksijenin altında bir şey yazmadığına göre 1'dir. 0,1 mol bileşikte 0,1 mol oksijen atomu bulunur.
O zaman kütleye çevirelim bunu. Mol sayısı M bölü MA'ydı. 0,1 mol M bölü oksijenin mol kütlesi 16'ymış. Buradan kaç gram gelir? 1,6 gram gelir. O zaman bu da doğruymuş. 28 gramdır demiş. Önce 1 molünün kütlesine bakalım. Yani MA'sına bakalım. Karbon monoksitin MA'sı karbon 12, oksijen 16. Topladım 28. 28 gram olan 1 molün kütlesidir. Gram bölü mol. Ama bizim mol sayımız neydi? 0,1 moldü. O zaman tekrar kütleyi hesaplayalım isterseniz. 0,1 eşittir M bölü 28. Yani kütlesi 2,8 gram olmalıymış. O zaman bu ifademiz yanlış. Hangileri doğrudur demiş. 1 ve 2 olacak. Cevap Adana. 36 çarpı 10 üzeri 23 tane NH3 molekülünün içerdiği hidrojen atomunun kütlesi kaç gramdır? Önce bunun mol sayısını bulalım. Mol sayısını tanecikten bulurken verilen tanecik sayısını Avogadro sayısına bölüyorum. 36 çarpı 10 üzeri 23. Verilen tanecik sayısı buymuş. Avogadro sayımız da 6 çarpı 10 üzeri 23 olarak verilmiş. Buradan 10 üzeri 23'ler gitti. 36 bölü 6, 6 mol. 6 mol NH3 molekülündeki hidrojen atomunun mol sayısını bulalım şimdi. 6 mol NH3. Ne yapıyorduk böyle olduğu zaman? Bileşiğin mol sayısıyla bizden istenen atomun altında yazan sayıyı çarpıyorduk. 6 çarpı 3. 6 çarpı 3 18 mol hidrojen atomu varmış. Şimdi artık hidrojenin kütlesini bulmamız gerekiyor. N eşittir M bölü MA. N sayımız 18. Kütleyi istiyor. Hidrojenin MA'sı da 1. O zaman M nedir? 18 gramdır. Cevabımız ne olacak? Denizli. 9 mol oksijen atomu içeren SO3 molekülünün kütlesi kaç gramdır? Burada bize oksijen atomunun mol sayısını vermiş ama bileşiğin mol sayısına ihtiyacım var. Bunu bulurken şöyle yapıyorduk. N bileşik diyelim. Verilen atomun mol sayısını formüldeki o atomun sayısına bölüyorum. 9 bölü 3, 3 mol.
Bunu böyle yapmazsak orantı yoluyla da yapabiliyoruz. Daha önceki sorularda da çözmüştüm, söylemiştim. Bir kere daha bunu hatırlatalım. Orantıyla yapmak istersek, yani şu aklımıza gelmezse şöyle diyeceğiz. 1 mol bileşikte, yani 1 mol SO3'te 3 mol oksijen atomu bulunur. Peki 9 mol oksijen atomu bulunsaydı bileşiğimiz kaç mol olurdu? Böyle yaptığımız zaman da yine şekilde 3 olarak buluruz. Ama doğru orantı kurmak zaman alıcıdır. O yüzden bunu ilk yaptığımız yolla öğrenmekte fayda var. Hangi atomun mol sayısını verdiyse formüldeki sayısına böldüğümüz zaman bileşiğin mol sayısını buluruz. Şimdi ne istemişti? Bu molekülün kütlesi kaç gramdır demişti. Bileşiğin 3 mol olduğunu buldum. Şimdi artık mol sayısının kütle ilişkisini yazacağım. M bölü MA. MA lazım bana, yani 1 molün kütlesi lazım. SO3'ün MA'sını yazalım. Kükürtten bir tane var formülde. 32 artı oksijenden 3 tane var. 3 çarpı 16. Bu da ne yapar? 48 artı 32 80 yapar. 80 gram bölü mol. MA'yı hesapladık. Mol sayımız 3'tü. Şimdi yerine koyalım. 3 eşittir M bölü 80. Buradan kaç olacak? M eşittir 3 çarpı 8 24, 240 gram olacak. Yani cevabımız Adana olacak. 5 mol C2H5OH bileşiğinin içerdiği karbon atomunun kütlesi kaç gramdır? Bize bileşiğin mol sayısını vermiş ve içindeki bir atomun kütlesini istemiş. Önce o atomun mol sayısını bulalım. 5 mol C2H5OH. Burada karbon atomunun kütlesi dediği için karbonun mol sayısını bulurken ne yapacağım? Bileşiğin mol sayısıyla karbonun formüldeki sayısını çarpacağım. 5 çarpı 2 10. 10 mol karbon atomu varmış. Şimdi artık molden kütleye geçelim. N eşittir N bölü MA. Karbon atomunun mol sayısı 10. Kütlesini soruyor bana. Karbonun mol kütlesi de 12. Buradan ne olacak? 10 çarpı 12'den 120 gram olacak. Cevabımız Bursa. 3 çarpı 10 üzeri 24 tane magnezyum bromür bileşiğindeki brom elementinin kütlesi kaç gramdır?
Önce taneden mol sayısına geçelim. Mol sayısı verilen tanecik sayısını Avogadro sayısına bölerek bulunuyordu. Buradan bize 3 çarpı 10 üzeri 24 tane olduğunu söylemiş. Avogadro sayısını da 6 çarpı 10 üzeri 23 olarak vermiş. Bunu şöyle yazalım isterseniz. 30 çarpı 10 üzeri 23 diye yazalım. İkisi de aynı olur. Bu da 6 çarpı 10 üzeri 23 olduğuna göre şunlar gider. 30 bölü 6 5 mol yapar. Şimdi 5 mol magnezyum bromürdeki bromun mol sayısına geçelim. Şöyle yazalım bunu. 5 mol magnezyum bromür. Yine bir atomun mol sayısını bulmak için ne yapacağız? Bileşiğin mol sayısını formüldeki bu atomun sayısıyla çarpacağız. 5 çarpı 2 10. 10 mol brom atomu varmış. Şimdi de bunun kütlesine geçmem gerekiyor. N eşittir M bölü MA. 5 mol, pardon 10 mol, 10 mol brom atomu varmış. Kütlesi M, mol kütlesi de 80 olarak vermiş bize. Buradan M eşittir 80 çarpı 10'dan 800. 800 gram brom atomu bulunurmuş. Cevabımız Edirne. Bir elementin doğada izotopları varsa atom kütlesi hesaplanırken ortalama atom kütlesi alınır. Ortalama atom kütlesi bu formülle hesaplanır. Elementin doğada bulunma yüzdesi yüzde ile Kn de kütle numarasını ifade eder. Şimdi biz bu soruda ortalama atom kütlesini hesaplayacağız. Bakır elementi için iki tane izotop olduğunu söylemiş sorumuzda ve izotoplarının doğada bulunma yüzdelerini vermiş bize. Hemen bize verilen formülde yerine koyalım. Ortalama atom kütlesi. Birinci izotopun doğada bulunma yüzdesi 80. Birinci izotopun atom kütlesi 63. Artı ikinci izotopun doğada bulunma yüzdesi 20 ve ikinci izotopun atom kütlesi 65. Bunu yazdıktan sonra 100'e bölüyorum. Buradan hesapladığımızda 63,4 olarak bulunur. Cevabımız Bursa. Ortalama atom kütlesi izotopların kütle numaralarının en küçüğünden küçük, en büyüğünden büyük olamaz.
Potasyum elementinin izotopları verilmiş. Buna göre potasyum elementinin ortalama atom kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Burada bize doğada bulunma yüzdelerini vermesine gerek yok. Yani sayısal bir hesaplama yapmamıza gerek yok. Öğretmenin notunda söylendiği gibi biz burada ortalama atom kütlesi hesabı yaparken buradaki izotopların kütle numaralarını kullanıyoruz ve bir ortalama değer hesaplıyoruz. Ortalama değerin hesaplanması demek bu bize verilen sayıların en küçüğünün altında bir sayı çıkamayacağı ve en büyüğünün üstünde bir sayı çıkamayacağı anlamına gelir. O zaman benim burada aramam gereken sayı 39 ve 41'in arasında bir sayıdır. 39'dan küçük olamaz, 41'den de büyük olamaz. O zaman aradığım seçenek hangisinde var? 39,14 var bakın Ceyhan seçeneğinde. Diğerleri A ve B 39'dan küçük, o yüzden olamaz. D ve E de 41'den büyük olduğu için olamaz. Cevabımız Ceyhan olacak.